Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün oldukça farklı bir pasta yaptım. Çok lezzetli, pratik ama hem görseli hem de dediğim gibi lezzeti çok güzel bir pasta oldu. Hemen yapılışıyla başlayalım. 2 tane vanilyalı puding kullanıyorum. Pudingle çok güzel bir krema yapacağım. Ben bu kremayı 3-4 yıl önce bir tarifte denemiştim. Çok sık yapmıyorum ama pastacı kremasına benzeyen çok güzel bir krema oluyor. Farklı işlemler yaptığım için tadı da vanilyalı pudinge hiç benzemiyor. 2 poşet vanilyalı pudingi tencereye aldım. 3 su bardağından biraz fazla, yani tam 3,5 bardak değil, sütü ekledim. Katı kıvamda bir vanilyalı puding pişireceğim. Piştikten sonra içine de yağ ekliyoruz. Böyle katı bir kıvamda olacak. Fokurdayana kadar ocakta tutalım. Daha sonra bir çırpma kabının içine aldım. Vanilya pudingi 2 kere farklı zamanlarda çırpıp daha sonra muhteşem kıvamda bir krema oluşturacağız. Sıcakken hemen içine 100 gram tereyağı ekledim. İsterseniz bu aşamada margarin ekleyebilirsiniz. 100 gram katı yağ ekledikten sonra mikserle yağ eriyene kadar çırpalım. Puding henüz sıcak ve tabii ki dışarıda kaldığı için çırpmadığım taraflar bakın hemen zaten donmaya başlıyor. Üzeri kabuk tutmaya başlıyor. Ama biz iki farklı zamanda pudingi çırptığımız için artık o kaymaklar hiç olmayacak. Yağ eridikten sonra böyle bir kıvamda yine hemen pastanın yapımında kullanmayacağım. Soğuması için dolaba koyuyorum. İçindeki yağ da donup aslında kremanın kıvamını belirleyecek. O dolapta beklerken ben vişneli bir sos yapıyorum. Tam vişne zamanındayız. Vişneli yapabilirsiniz. Farklı meyvelerle veya hiç meyve kullanmadan da yapabilirsiniz. Yaklaşık 2 su bardağı kadar çekirdekleri çıkartılmış vişne, 1 tatlı kaşığı nişastayı 1 çay bardağı suyla açıyorum. Çok fazla nişasta kullanmıyorum. Meyveli soslara çok fazla nişasta koyduğunuz zaman hem tadını bozuyor, nişasta tadı gelebiliyor ve rengi daha bulanık oluyor. 1 çay bardağı da şeker ekliyorum. Bunu da kaynatacağız. Fokurdayana kadar ocakta tutacağım. Böyle akışkan bir kıvamda. Tabii içine nişasta olduğu için soğuduktan sonra dolapta beklediğinde kıvamı bir miktar yoğunlaşacak. Ama böyle pelte gibi yoğun soslu bir vişne sos yapmıyoruz. Daha reçel kıvamında. Ben bu tarifte kelepçeli büyük kalıp kullandım. Ölçüsü neredeyse büyük dikdörtgen borcama yakın. Bu tarifi dikdörtgen borcamda yapabilirsiniz. Kedili bisküvi kullanıyorum.
Kedili bisküvileri sütle ıslatıyorum ama aşırı derecede ıslatmayalım. 1-2 tur döndürdükten sonra yerine koyalım. Çünkü vişneli sosu direkt bisküvilerin üzerine dökeceğim. Bu tarifi normal petibör bisküviyle veya ince tabaka bir kek yapıp, sade bir kek yapıp öyle de hazırlayabilirsiniz. Ama kedi diliyle gerçekten çok güzel oluyor. Kalıbın kenarını taktım ve akışkan bir halde vişneli sosumuzu bisküvilerin her yerine dökelim. Böyle inanılmaz lezzetli oldu. Vişne zaten pastalara çok yakışıyor. Suyu da bisküvilerin içine geçtiği için bayağı bir lezzet kattı. Eğer vişne seviyorsanız böyle denemenizi tavsiye ederim. Çoğunlukla aslında kremanın üzerine ekleniyor ama ben bu sefer farklılık yapıp direkt bisküvilerin üzerinde tuttum. Bu arada 1-2 saat dolapta durunca bakın böyle bir kıvama geldi pudingimiz. Şimdi bunu en az 4-5 dakika güzelce çırpalım. Zaten çırpıldıktan sonra çok güzel bir pastacı kreması kıvamına geliyor. Tadı da çok lezzetli. Öyle yerken bir puding tadı gibi değil. Kendine has bir lezzeti olan kıvamıyla birlikte çok güzel bir krema ortaya çıktı. Güzelce mutlaka çırpalım. Bu çırpma kısmı çok önemli. Daha sonra vişneli karışımın üzerine döküp dikkatli bir şekilde çok fazla kremayı pembe yapmadan güzelce yaymamız lazım. Böyle ufak hareketlerle kremayı her yerine yaydım. Bir krema diyorum, bir puding diyorum ama çırpıldıktan sonra benim için artık bu tam bir krema oldu. Dikkatli bir şekilde yaydım. Üzerini tamamen düzleştiriyorum. Üzerini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben ganaj yaptım. Ev yapımı çikolata sos kullanabilirsiniz. Hazır çikolata soslardan kullanabilirsiniz. Bir kutu kremayı ocakta ısıttım. Kenarlardan hafif fokurdamaya başladığı zaman ocaktan alıp içine 160 gram çikolata ekledim. Çikolatanın yarısı sütlü, yarısı bitter. Sütlüyü daha çok seviyorsanız miktarı sütlü daha çok kullanabilirsiniz veya bitter ağırlıklı yapabilirsiniz. Kremanın sıcağında güzelce karıştırıp tamamen sos kıvamına getirdim ve hiç bekletmeden pastanın üzerine döktüm. Ben bu tarz tatlıları genelde bir gün önceden yapıp bir gece dolapta bekletiyorum. Kıvamı çok daha güzel oluyor ama aynı gün yemek isterseniz en az yine 4-5 saat dolapta durursa çok daha iyi olur.
Ben en son üzerine çikolatalı ganajı döktükten sonra bir gece dolapta beklettim. Videonun kalanını da ertesi gün devam ettim. Artık tam ortadaki krema, ganaj güzel kalıp gibi bir kıvama geldi. Biraz büyük dilimler olarak kestim. Kıvamı, görselliği çok iyi. Tadının zaten güzel olacağını biliyordum ama gerçekten çok lezzetli oldu. Çok hafif, çok güzel bir yaz pastası oldu. Hazırlaması da pratik. Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyecek herkese de şimdiden afiyet olsun. Videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Pastanın kıvamı da böyleydi. Bugünlük de videonun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.